Deprem oldu cidden. Hatta şiddetli sarsıldık. İlk önce bir izleyiciler gelsin, öyle konuşacağım. İzleyiciler gelmeden şu anda konuşma yapmayacağım. Şu anda eşyalar sallanıyor mu diye bakıyorum. Sallanan bir eşyamız yok. Dümdüz şu anda. Düz. Evet. İzleyiciler bir gelsin. Bu arada depremle alakalı konuşacağım dostlarım. Depremle alakalı konuşacağım da ilk önce bir yanımıza kişiler gelsin bir. O yüzden yanımıza kişilerin gelmesini bekleyeceğiz. Harbiden İstanbul'da Balıkesir'de ilk önce olmuştu. Balıkesir'de 6.1 olmuştu. Balıkesir'de 6.1 deprem olmuştu. İstanbul'da da 5.7 falan hissedildi. Çok şiddetli yani. Azıcık bayağı bir. Balıkesir bu arada hala enerjisini atmaya devam ediyor. Az önce yine 4.2 deprem oldu Balıkesir'de. Bayağı bir yani devam ediyor. İstanbul'da da hissedilen fena deprem oluyor. Ama şu an değil. Az önce kendimi korkudan bir dışarı atmıştım da. Canlı yayın gelsin öyle. Yani canlı yayın ilk önce kişiler bir gelsin. Öyle. Nasıl depremi nasıl yakalandım anlatacağım. Şu anda hiç kimse canlı yayınımızda yok. Canlı yayın ne zaman izleyiciler gelecek? Şu anda deprem bildirimi gelirse sizlere hemen aktaracağım. Uhu. İlk önce kişiler bir gelsin, izleyiciler bir gelsin, daha sonra konuşacağım.
Brr, brr, patapim. Brri, brri, patapri. Şu anda hala izleyiciler gelmedi ve şu anda çok korkuyorum. Çok fena korkuyorum. Ve bu deprem 5 yani 5 dakika mı? Yok. Deprem bir 15-20 saniye falan sürdü. İnşallah izleyiciler de gelmiyor. Neyse. Ben burada yarına küsmüşüm.